Edirne Belediyesi, Pençe- Kilit Operasyonu bölgesinde teröristler tarafından açılan taciz ateşi sonucu ağır yaralanan ve kaldırıldığı hastanede şehit olan 21 yaşındaki Piyade Astsubay Çavuş Yusuf Ataş'ın, "Eğer ölürsem biriniz veya kendi aranızda anlaşın bir şekilde, bir lösemili kız çocuğuna bakın. Bütün masraflarını karşılayın" vasiyeti yerine getirmek için Şehidimize Son Görev adında bir kermes düzenlenmişti. Düzenlenen kermesten elde edilen 63 bin TL şehidimizin isteği üzerine LÖSEV'e bağışlandı.
Şehit astsubayımız Yusuf Ataş'ın şehit olmadan önce bir vasiyeti vardı, bir talebi vardı arkadaşlarına. Tabii bu sadece arkadaşlarına söylenmiş bir söz, vasiyetti ama tüm Türkiye bunu bir görev bildi. Kardeşimizin isteği eğer şehit olursam lösemili bir kız çocuğunu alın, tedavi ettirin ve hayat boyu eğitim masraflarını üstlenin dedi. Biz de Edirne Belediyesi olarak Kadın Aile Hizmetleri Müdürlüğümüzün koordinasyonunda belediyemizin tüm birimleri, Emekli Astsubaylar Derneği'nin eşleri, Morev, Üretici Kadınlar Birimimiz hep beraber Edirne'de bir kermes yaptık. Herkes evinden, gönlünden ne üretiyorsa onları getirdi ve dün yapılan bu kermes neticesinde Edirne Belediyesi çalışanları, eşlerimiz tümü 63 bin lira bir para topladılar bu kermesten. Bugün itibariyle LÖSEV'in banka hesabına o parayı Yusuf Ataş'ın vasiyeti olarak yatırdık, şehidimizin vasiyeti olarak. LÖSEV'de bize bu anlamda bir teşekkür sertifikası takdim ettiler. Çok teşekkür ediyoruz kendilerine. Tüm evlatlarımız için hep beraber bütün ülke için çalışmaya devam edeceğiz. Herkese acil şifalar diliyoruz. Geçmiş olsun. Bu vesileyle kahraman şehidimiz Yusuf Ataş'ı bir kez daha rahmetle, minnetle ve şükranla yad ediyoruz.